Arkadaşlar, nasılsınız? Ben Mustafa Enes EZBER. Bugün sizlere bu yeni yaptığım, yani eskiden de yapmıştım aslında da bu sefer geliştirdim birazcık. Hadi bakalım tanıyalım bunu. Şimdi şurada bak bak ne oluyor şimdi, onu bir göstereyim. Hemen şuraya bakarsak işte bu. Bu normalde masa lambası yapmıştım. Bir önceki videomda göstermiştim. Bu sefer ek olarak bu mekanizmalı sistemi yapıp aşağıdan makarayla birlikte kumandalı arabanın tekerleğine yaptım. Kolay olsun diye, hani motorla da yapabilirdim ama kolay olsun diye direkt kumandalı arabanın tekerleğine Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Ona direkt bağladım ve hani kullanışlı olsun diye powerbank kullandım. Hani takmak için öyle. USB'nin bir tarafının kablosunu söktüm. USB'de siz de sökerseniz eğer yeşil ve kırmızı kablolar, yani USB'nin içinden tam 4 tane renk çıkıyor. Sarı, yeşil, kırmızı, siyah. Pardon, daha demin yanlış söyledim. Kırmızıyla siyah elektriğin geldiği kablolar. Siyah artıydı galiba sanırsam. Evet, siyah artı, kırmızı da eksi kutupları. Buradan powerbank'imizi kullanarak takıp bunu işte otomatik olarak mesela indirelim hadi. Bu şekilde de indirebiliyoruz. Teşekkür ederim. Diğer videolarımı izleyin. Kanalıma abone olmayı hiç unutmayın. Görüşmek üzere.